Ha, şöyle atalım çöplerimizi. Çabuk gel topla.
Topla.
Gel topla şuradan.
Topla.
Ya.
Topla.
Herkes kendi şeyini toplayacak ya.
Bak söyleniyor ha.
Hemen gel hemen. Ha, çabuk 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 gel topla şunları.
Evet.
Limon. Ay.
Saldır.
Yapma yapma yapma, saldırıyor. Limon saldırıyor sana.
<laughs> Çuval
Oğlum ya saat kaç oldu? Metin Ali daha gelmedi okuldan.
Bilmem. Bilmem. Daha gelmesi gerekiyordu da.
Evet ya, kaç saat geçti daha gelmemiş Metin Ali.
Limon babacık de. Hadi.
Babacık de. Hadi babacık de. Aa babacık demesin, annecik desin.
Babacık babacık. Hayır babacık.
Aa anneciğim bir kapıya baksana, kapı çaldı. Bir bak bakayım.
Kapı çaldı. Bakayım.
Metin gelmiştir ya, Metin gelmiştir.
Hoş geldin Metin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Neden atıyorsun? Kaldır. Metin kaldır şunları.
Ben şuraya gireyim.
Metin topla şunları. Öyle de atıp bırakamazsın.
Metin? Anneciğim ne oldu?
Gel şuraya topla topla. Kalk kalk, uzanamazsın öyle. Aa yastık atıyor bana.
Metin Ali. Metin Ali. Anneciğim hayırdır, ne oluyor?
Hiç.
Alo kalk kalk.
Ne oluyor?
Hayır.
Hadi.
Hiç.
Hayırdır anneciğim, ne oluyor?
Hiç.
Metin eşyaların ortada,
Emre ne yaptı?
Uykum
eşyaları.
Emre ne yaptı?
var.
Hı? Eve geldiği gibi fırkasını çantasına fırlattı geldi.
Anneciğim toplar mısın eşyalarını lütfen?
Topla eşyalarını.
Hayır.
Hayır öyle ortalıkta bırakamazsın.
Siz toplayın ya. Köleniz mi?
Hayır biz niye senin eşyaların?
Köleniz miyim ben?
Ne kadar ayıp anneciğim ya.
Kendi eşyalarını, biz senin kölen miyiz?
Bak onlar senin eşyalarını toplayacaksın.
Yo, hayır.
Hadi kalk topla onları.
Yo.
Anneciğim yapma böyle ya.
Metin hadi kalk.
Hayır, ben uyuyacağım.
Kalk. Alo.
Oğlum daha yeni okuldan geldin, ne uyuması?
Allah'ım uyuyor numarası da yapamıyor.
Emre boş ver ya, gel benle sen gidip toplayalım, boş ver ya. Bu iyice iyice şımardı ya.
Allah Allah.
Ne yapacağımızı da bilemiyoruz.
Ben çöpe atıyorum ha.
Toplayalım anneciğim, boş ver.
Çöpe atıyorum Metin.
Boş ver.
Bak etrafı dağınık bırakmış. Kalk.
Metin Ali çabuk kalkar mısın?
Kalk. Kalk çabuk.
Kalk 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 çabuk.
Metin kalk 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 kalk. Bak saat kaç
Çabuk kalk çabuk kalk.
5 dakika
oldu hadi.
Çabuk kalk.
daha.
Hadi.
Hadi kalk.
Ya 5 dakika daha.
Hadi.
Kalkar mısın Metin Ali?
Ya anne bir durun ya.
Hadi kalk. Metin saat kaç oldu, etrafı
Bir kalk çabuk.
Ya ne olur
Kalk kalk kalk.
bırakmışsın eşyaları, kalk.
bir durun ya.
Kalk.
Hadi kalk. Kalk bak saat kaç oldu.
Metin Ali.
Hadi
Çabuk çabuk çabuk.
Anne ben bunları demedim mi siz toplayın diye ya?
bak etrafta eşyalarım var. Bak bir de
Çabuk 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 çabuk.
Ben mi toplayacağım?
bize diyor ha.
Kalk çabuk kalk.
Hadi kalk. Kalk topla.
Eşyalarını topla. Hadi.
Anne ne oluyor
Topla çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk.
ya?
Emre gel otur. Otur şöyle iş yapsın.
Çabuk.
İş yapsın o.
Allah Allah.
Attıklarını topluyorsun. Hemen.
Ben ne yaptım bunları ya?
Evet sen attın. Senin eşyalarını çabuk çabuk.
Hadi kalk. Hızlı hızlı hızlı, daha zaman az kaldı.
Çabuk.
Hadi çabuk ol.
Bu da var ya, biz de sesimizi çıkarmayınca bu da iyice şımardı.
Saat kaç olmuş gelmiş buraya uyuyor ya.
Çabuk. Hemen onu götürüyorsun, içeri geri geliyorsun hemen.
Allah Allah.
Aa, anne ne oluyor ya?
Çabuk gel.
Gel.
Emre ya bu odayı da çok dağıtmıştı.
Bak.
Çabuk topluyorsun şu yastıkları.
Topla çabuk.
Anne ben mi yapmadım
Çabuk.
Topla.
Evet.
ya?
Topla
Evet.
Ya hayır ya.
konuşma.
Hayır.
Bak hem suçlu hem güçlü. Hadi topla.
Çabuk çabuk çabuk.
Ne oluyor size?
Çabuk.
Hayır. Hemen topluyorsun tüm yastıkları.
Metin söylenme, çabuk topla. Çabuk topla. Düzgün.
Çabuk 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 çabuk.
Düzgünce koy.
Düzgün koy, düzgün koy, böyle olmadı.
Oh.
Bu ne ya?
Ne yapıyorsunuz ya?
Bana bak. Şu masanın örtüsünü de hemen temizliyorsun,
Söylenme bak.
Ya da ben dağıttım ya.
düzenli.
Oraya
Evet.
Ben dağıtmadım.
dağıtıyor.
Hemen düzenle. Hemen hemen
Metin sus,
Anne
hemen.
söylenme söylenme.
söylemiyorum ya.
Hadi işine bak.
Hemen düzenle. Söylenme ya. Mız mız mız.
Oh.
Ya anne ya.
Sürekli evi dağıtıp duruyorsun.
Ben mi dağıttım?
Uşağın var sanki. Çabuk düzenle buraları.
Çabuk. Hadi.
Çabuk.
Bir de gelmiş bize kızıyor.
Örtüyü düzenle. Hadi hadi tertemiz olsun ya. Dağınıklık istemiyorum şu evde.
Hadi.
Anne.
Hayır.
Hadi bakalım. Yunus Emre. Dağınık başka bir yer var mı?
Bakayım.
Şöyle bir bak ya, bu ne? İyice şımardı, hiç iş yapmıyor evde.
Ya anne gidin.
Sadece dağıtıp dağıtıp kaçıyor.
Düzgün ya.
Çabuk çabuk çabuk.
Ben susadım, bana su da getir.
Bak.
Şöyle bakayım ya şuralara. Pis ya şuralar. Düzenlesin tekrar.
Aa.
Tekrardan düzenlesin. Ha, şu kitapları falan dağıtıyorum ben.
Anne ne yapıyor böyle davranıyorsunuz ya?
Hayır ya. Biraz iş yap. Aa,
Sus
Allah.
nasıl davranıyormuşuz sana?
hadi. Hadi bak her yeri dağıtmış.
Kötü.
Hiç de kötü değil.
Allah Allah.
Çabuk.
Evimiz dağınık, sadece toparlamanı istiyoruz.
Aa. Her yeri dağıtıyor, bir de bize söyleniyor.
Aynen aynen. Ben mi dağıtıyorum?
Evet.
Sus. Hadi çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
Allah. Ya anne.
Ya Metin Ali.
Beceriksiz hadi.
Çabuk olur musun lütfen?
Ya anne
Hadi bak yamuk koymuşsun zaten.
Yunus Emre.
yorgunum
Yamuk
Yunus Emre. Yunus Emre.
yorgun.
koymuşsun, düzelt. Heh.
Oğlum ya biz bu çocuğa çok mu yüz veriyoruz?
Evet.
Çok şımarttık ha.
Hayır.
Çabuk çabuk.
Çalış.
Aa.
Emre bu ne ya? Hadi.
Amele bana su getir.
Çabuk. Git
Çabuk.
Aa, belim ağrıyor.
içeriden abine su getir. Koş.
Çabuk bana su getir. Amele.
Çabuk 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 çabuk.
Aa.
Getir çabuk.
Al.
Hadi bakalım.
Getir.
Al şey.
Ver.
Emre bir bak bakayım.
Allah.
Çok soğuk veya sıcaksa geri ver götürsün.
Biraz soğuk gibi.
Bir bak tadına. Anneciğim bir bak.
Bakayım.
Bir bak bakayım tadına.
Ya of.
Biraz soğuk gibi. Git değiştir.
Ver bana, ver bana.
Ya.
Bana bak, gel, gel şuraya, gel şuraya. Gel, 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 gel. Çabuk git. Bez getir sil. Çabuk, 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 çabuk.
Bez getir çabuk.
Koş, koş, koş. Bez getir.
Çabuk.
Koş. Çabuk sil şu suyu.
Çabuk. Çabuk. Ayağınla değil.
Elinle, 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 elinle.
Elini kullan. Çabuk.
Elinle çabuk.
Temizle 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 bak. Oralarda hala ıslaklık var.
Tertemiz yap,
Çabuk.
Ya durun ya.
tertemiz yap. Kurut.
Acele et, acele et, acele et.
Allah.
Hadi.
Tek bir damla kalmasın.
Düzgünce. Hadi bak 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 şuralarda kalmış biraz.
Çabuk, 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 çabuk.
Nerede?
Güzelce şu taraflarda çabuk.
Aa bu ne ya? Hiç de iş yapmıyor evde. Zaten güzel de temizlemiyorsun.
Hadi ya.
Her yer sırılsıklam Metin Ali.
Hadi.
Of.
Çabuk çabuk çabuk.
Aa yapamıyor da.
Ne yapacağız ya biz bu çocuğu?
Aa bak şurada su kalmış.
Aa orada su kalmış, çabuk sil o suyu.
Hadi.
Sil o suyu.
Hadi.
Buna bak ya.
Beceriksizin teki ya. Hadi düzgünce.
Çabuk ol çabuk.
Düzgünce.
Siliyoruz herhalde.
Ha topla hepsini.
Düzgün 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 hadi. Bak şurada hala ıslak.
Nereye ıslak ya?
Hadi.
Kupkuru oldu.
Tamam şimdi kalk.
Çabuk çabuk.
Kalk.
Şimdi kaldır onları götür. Ver ver. Ver Emre götürsün.
Al şimdi en güzelinden bir bardak daha doldur.
Emre ver götürsün. Çabuk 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 çabuk.
Güzelce.
Al.
Ben getir.
Çabuk getir.
Getir getir getir.
Getir getir getir.
Ver.
Emre bir bak bakayım beğenecek misin bu sefer? Hadi anneciğim.
Bunun içine beyaz bir şeyler var. Bu ne?
Hayır.
Bak iç önce. İç.
Niye?
İç.
Çayın içine kötü bir şey mi koydun? Çabuk iç. İç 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 iç. Bir şey koymuş. Çabuk al geri götür.
Hayır.
Al geri götür.
Al.
Ver geri götürsün.
Al.
Çabuk mutfağa geri götür.
Bir de beni aklınca kandıracak.
Çabuk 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 çabuk. Aa neler koymuş içine. Çabuk geri gel. Geri gel. Şöyle oturalım ya. Bu ne ya? Hiç de bir şey beceremiyor. Geç bakayım.
Önce sen iç.
Hah, artık geri götürebilirsin.
Dik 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 bitir hepsini.
Hepsini bitir. Çabuk.
Anne içinde zehir yokmuş.
Tamam. Hadi götür.
Tamam.
Bardağı geri götürebilirsin.
Şimdi götür. Götür. Tamam.
Çabuk bardağı geri götür.
Git bardağa gel.
Çabuk gel.
Ah.
Metin Ali.
Ah.
İçtin mi suyu?
İçtim.
Şimdi gidip içeriden bize çekirdek getir. Burada boş boş oturuyoruz.
Evet çabuk. Çabuk. Yanına
Aa.
Burada boş boş oturuyoruz.
kahve de yap. Kahve yap, sıcak çikolata.
Oo, sana çok şey istiyor ona.
Evet.
Aslında var, istemek lazım.
<laughs>
Çabuk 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 çabuk. Hadi Metin Ali. Limon.
Oh. Limon sana da kuş yeme getireyim mi?
Limon canım bir şey istiyor mu? Ha! Yiyemezsin sen o çekirdekleri.
Yemezsin.
Çabuk çabuk git. Geç şöyle otur.
Bak yere de çöpünü attı. Çabuk getir.
Geç şöyle.
Limona da yem getiriyorsun.
Geç şöyle otur. Hadi biz içeri yiyelim Metin Ali. Boş ver. Ha, şöyle atalım çöplerimize. Çabuk gel topla.
Topla.
Gel topla şuradan.
Topla.
Ya.
Topla.
Herkes kendi şeyini toplayacak ya.
Bak söyleniyor ha.
Hemen gel hemen. Ha, çabuk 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 gel topla şunları.
Kalk.
Topla şunları. Topla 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 topla. Emre topla, at sen de at, dök, dök kafasını.
Hmm.
<laughs> Ya
Şöyle dök kafasını.
Topla.
Şöyle dök kafasını şöyle.
ne yapıyorsun?
Şöyle.
Sen niye böyle yapıyorsunuz
Hadi.
Boş ver. At şunları, at şunu.
ya?
Topla şurayı.
Ya ne yapıyorsunuz?
Çok söyleniyor ya.
Sen artık bu evin kölesisin.
Allah Allah.
Çabuk.
Evet, bu evin kölesi sensin artık.
Hmm.
Akşam baba gelince göster.
Kim geliyorsa gelsin. Çabuk toparlıyorsun
Evet.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
şuraları. Çabuk.
Kabuklarıyla da şey aynı yere koy.
Ya.
Ayır ikisini.
Ayır, ayır.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ayır.
Ne?
Çekirdeklerle kabukları ayır.
Ayır.
Çabuk, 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 çabuk.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Ayır çabuk.
Bundan sonra böyle.
Yeter ya.
Kusura bakma. Hayır.
Ya yeter.
Bak söyleniyor ya.
Bu evin temizliği artık
Çabuk topla.
Ya bak.
senden sorulacak.
Evet biz uyuyacağız.
Evde tek bir çöp görmeyeceğim Metin Ali.
Ya anne
Hayır.
Daha çok iş var.
hayır ya yeter.
Söylenme çabuk.
Bak.
Çabuk.
Çabuk.
Ya anne. Ya yeter.
Aa, ne oluyor buna ya sabahtan beri?
Metin.
Metin Ali.
Metin ne oluyor Metin? Metin kendine gel. Metin.
Metin Ali ne oldu?
Metin uyan uyan. Ne oluyor?
Metin Ali. Anneciğim ne oldu?
Metin.
Hayır. Ya bir şey yapmayın.
Metin. Aa, kalksana.
Aa kalk.
Metin Ali.
Manyak mısın?
Anneciğim.
Anne.
Efendim?
Ya iş vermeyin ya.
Ne işi?
İş.
Oğlum sen ne yaptın? Sen sabahtan beri yatıyorsun.
Oğlum yatıyorsun sabahtan beri bağırıp çağırıyor.
Anne. Şimdi ben de şaka şey yapmayın ya.
Kalk.
Yerdeki çekirdekler nerede? Orası suyu ıslaktı.
Hayır, ne suyu ne ıslaklığı ne çekirdeği.
Hayır. Bir şey yoktu.
Nasıl?
Metin Ali.
Burada kitaplar dağınıktı. O masa örtüsü dağınıktı.
Bir şey yoktu.
Hayır, her yer düzenli, bir şey yok. Anneciğim ne oldu?
Sabahtan beri sen yatıyorsun. Sen ne gördün?
Metin Ali.
Anne bir şey oldu bana.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Nasıl?
Ne oldu anneciğim?
Her yer burada. Ben uyandığımda her yer dağınıktı. Burada sular vardı.
Anneciğim sen kabus görmüşsün. Kabus kabus.
Biz de diyoruz ne diyor bu?
Çığlık çığlığa sabahtan beri zor uyandırdık. Anneciğim kabus gördün.